Mülakat çöpe, liyakat memleketin gündemine.
Yarın bir temel atmama törenim var gerçekten. Haliç'in o güzel doğasının bütünleyen bir arazide bir arıtma tesisi. Gerek yok böyle bir yatırıma. Yani böyle bir arıtma tesisine gerek yok. Yani ne yazık ki yok. 1,5 milyar.
Marmara'dan endişe verici görüntüler gelmeye devam ediyor. Marmara Denizi öldü, bu görüntü de cesedin çürümesi diyen bilim insanları bile var.
Haliç'in kirletici unsurlarının toplanıp Marmara Denizi'ne derin deniz deşarjı adı altında basılmasıyla aynı yöntem şu anda Ergene'de yapılıyor ve kirletici unsurlar tahmin edilemeyecek kadar büyük boyutlarda.
Adına temel atmama töreni dedim. Doğru, literatüre ilk defa giriyor.
Bütün belediyelerle birlikte tüm Türkiye'den destek alarak müsilajla mücadele ettik, müsilajı ortadan kaldırdık. O gün protokol imzalıyorsunuz. Bizim önümüzde söz veriyor Büyükşehir Belediyesi. Şimdi arıtma testleri yok, yok. Sorsan engelledik, yaptırmadılar. Maalesef bunlardan artık milletimiz yoruldu.
Haliç kıyıları pırlanta gibi yemyeşil. Öyle değil mi? Vatandaşlarımızı çağırmadık ama şu anda yanlış anlamayın, sizden öyle bir talebim yok ama şu anda yani yaprakları çılgınca beni alkışlıyor bu ağaçların, haberiniz olsun.
İETT'ye ait otobüslerin 4,1 milyar liralık bakım ve onarım ihalesi kime verildi?
Sayıştay raporuna göre 4,1 milyar TL'lik ihale CHP Genel Başkan Yardımcısı Özgür Karabat'ın çalıştığı şirkete verildi.
Mercedes diyor ki ben bu işlere girip ben tamir etmek istiyorum. İETT diyor ki sen diyor bu işi beceremezsin, sen yeterli değilsin. Mercedes de kendisine 30 sayfalık savunma gönderiyor. Beni nasıl yetersiz bulursunuz diyor. Ve diyor ki siz eğer bu şartların yerine getirmezseniz otobüsleriniz yolda kalacak. Ve otobüsler yolda kalıyor. Otobüsler niye arıza yapıyormuş? Çünkü araya bir karabatak sıkışmış ve bütün bu ihale alan firmaların hepsinin mali müşaviri Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili, Sayın Başkan'ın da kankası. Geçmişteki CHP'yi kim bitirmişti? İSKİ değil mi? Yani geçmişteki Cumhuriyet Halk Partisi'nin
İSKİ bir skandal olmuş.
Aynı skandal burada var şimdi. <coughs> İETT'de patlayacak.
Yolsuzluk mu?
Tabii.
Biz sağda solda böyle yanan otobüs görüyoruz. Millet itiyor filan. Bu da mı bakımla ilgili?
Bakımla alakalı.
İstanbul'daysa Sefaköy'de İETT otobüsü yolda kaldı. İş yolculara düştü. Otobüsten inen yolcular otobüsü ittiler efendim.
Zavallı İBB. Bugünkü rezillik.
Bu görüntüler 3 hafta önce Sarıyer'de kaydedilmişti. Bu görüntü ise dün akşam saatlerinde Sefaköy'den geldi.
İBB taşımıyor. Halk taşıyor İBB'yi.
Yürü Be İstanbul diye bir süreci başlatacağız İstanbul'da. Yürü Be İstanbul aslında yürümekle puan kazanılan bir uygulama olacak.
Hedefimiz ve parolamız belli.
Hey maşallah, hey maşallah.
Söylüyorum, tam yol ileri sevgili dostlarım. Tam yol ileri. İstanbul'a hizmet için tam yol ileri.
Hiçbir Allah'ın kulunun kuşkusu olmasın. Onun için tam yol ileri dedim. Onun için tam yol ileri dedim.
Metroyu yapacağım demiş. 8 kilometre yapmış. Desin ki ben 8'den fazla yaptım. Diyemez çünkü yapmamış. Metroyu 230 kilometre metro sözü varıp 8 kilometre yaptığını konuşsana.
İstanbul'da 630 kilometre metroyu hep birlikte kazandırmış olacağız. 2036 yılında bambaşka bir İstanbul olacak. 550 kilometreye varan bir metrosu olan bir şehir olacak İstanbul. 4,5 yılda 47,3 kilometre uzunluğundaki hat hizmete alındı.
Boy boy reklam yaptıkları 47,3 kilometrelik metro hattının ise sadece 8 kilometresini yaptılar. Eğer bundan farklı bir veri varsa göstersinler, biz de diyelim ki biz yanlış yaptık.
Arkadaşlarıma söyleyeceğim, bütün metrobüs duraklarına, bütün üst geçitlere yazsınlar bunu. Ne yazsınlar? Ey halkımız, sizin metroyla buluşmanızı engelliyorlar.
Şu an İBB Büyükşehir Belediyesi dünyada ilk defa ne yaptı? 10 tane metro inşa etti.
Bir dakika.
Bunu yaptı ama.
Söylemeseniz keşke ya.
Ama bunu yaptı.
He?
Bu bir gerçek.
Kim Kim yaptı?
İstanbul Büyükşehir. Ekrem İmamoğlu yaptı.
Yapma gözünü seveyim.
10 tane büyük metroyu inşa etti.
Kim diyor?
Bunun kamuoyunda biliniyor, açıklamaları da var.
Yalan söylüyorlar.
Biz metroları ne yazık ki 10 metroyu birden çalıştırıyoruz derken gerçekten biz 10 metroyu birden çalıştırıyoruz.
İstanbulluları kandırmaya çalışıyorlar, sizi de kandırmışlar. O metroların hepsi AK Parti döneminde. İhalesi yapılmış, finansı bulunmuş. Bu da ne? O metroların hepsine CHP'nin mecliste hayır dediği belgesi.
İstanbulluların hizmete girmesini dört gözle beklediği Kirazlı Halkalı metro hattının açılışı deyim tam da yerinde başka bir bahara kaldı. Çalışmaların çok yavaş ilerliyor olması zaten tepki çekiyordu. Şimdi ise hattaki çalışmalar tamamen durduruldu.
Sancaktepe Yenidoğan Taşdelen metro hattı inşaatında kazılan tünel ve şaftlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından beton ve toprakla kapatılıyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun Twitter hesabından CNN Türk'e tepki gösterdi. Ongun, o bir metro hattı değil, yıllar önce kazılmış bir çukur.
2019 yılında göreve başlayan Ekrem İmamoğlu, İBB imkanlarıyla Pendik'te yeni bir metro projesini başlatmıştı. Fakat yaklaşık 4,5 yıl geçmesine rağmen metro şantiyesinde bir ilerleme görülmedi.
Bu raporda diyor ki, bu raporda bir, metro hatları değil, metro duraklarını diyor bitirmeden açıyorsun.
Açıldığı gün arızalandı. Basının metro seferine katılmasına izin verilmedi çünkü metro hazır değildi. Teknik olarak birçok aksaklık vardı.
Her şey çok güzel bak. Yeni açtığı, dün açtığı metro çalışmıyor kardeşim. 20 dakikadır sabahleyin Bostancı sahilde yürüyüş yapalım dedik. Bak çoluk çocuktan geldik. Çocuk bile korkuyor içinde kalır mıyım kalmaz mıyım diye.